Takip edebildiysen sen de görmüşsündür. Bir anda alevler yükseldi. Tabii senin arkanda da ekipleri görüyoruz. Çalışmalarına devam ediyorlar. Sözü sana bırakayım hızlıca. Buyur.
Çok değil, bir dakika öncesinde ormanda müdahale için yamacın aşağısında bulunan bir personel alevlerin arasında kaldı. Ve burada bir Orman Genel Müdürlüğü personeli ve bir sivil vatandaş koşarak gittiler. O vatandaşı, o kurtarma, o gönüllü ekibini oradan çıkarttılar. Şimdi burası İpek Yolu'na çıkan yol. Sabah saatlerinde burada aslında sadece beyaz dumanları görüyorduk ki öğlen saatlerine doğru rüzgar vites arttırdı ve aslında spot attı diyebiliriz. Bakın hemen sağ tarafımızda. Bakın bir art traktör geldi şimdi tam tepemizde. Sanırım peşinden yine gelecek çünkü çift çift ilerliyorlar derken evet bir art traktör daha şimdi bölgeye girdi. Burada yolun aşağısından yukarısına alevler sıçradı. Şu anda iki arazöz, yine Çiftlikköy Belediyesi'ne ait bir itfaiye aracı, üç tane su tankeri burada görüyorum ve aşağıya doğru da yine tahkim arttırıldı. Şimdi hemen sağ tarafımızdan alevler bir anda sol tarafa atladı. Çünkü sürekli tekrarlıyoruz, darbeli rüzgar denen bir durum söz konusu. Şekilde alevler hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. Yine ormanın içinde müdahale için bekleyen e, gönüllü bir grup vardı. Sivil toplum kuruluşu gönüllüsü ekipler. Onlar da üç kişiydiler, zor çıktılar. Bakın tam da bu bariyerlerin altından aslında mecburi şekilde sürüttürerek çıkarttılar. Ve az evvel işte tam da o e, vatandaşın kurtarıldığı yer, işte şu anda e, dumanın tüttüğü yer. Zaten oraya girdiğinde yoğun dumanla birlikte bir baş dönmesi yaşadı ve aslında kendinden birazcık geçmiş gibiydi ki burada tehlikeye rağmen tabii oradaki personeli kurtarmak için Orman Genel Müdürlüğü personeli ve bir vatandaş bu yamaçtan aşağıya koştular, çıkarttılar. Şimdi e, yaklaşık bir saat öncesine kadar karşımızdaki tepede ufak dumanlar tütüyordu. Hava araçları aralıksız olarak su atışları gerçekleştiriyorlardı. Lakin son bir saatte başlayan o darbeli rüzgar bölgedeki alevleri bir anda harlattı ve şu anda karşımızdaki gördüğünüz yamacın arkasına doğru itiyor. Bakın bir Chinook girdi. Şu anda beş ton kapasiteli, çift pervaneli aslında helikopter türleri arasında e, bölgeye geldiğinde en azından yürekleri de rahatlatan bir hava aracı ki o suyu oldukça tazikli atıyor. Şimdi buraya doğru geliyor. Şimdi tabii bu yol